Fenerbahçe Grundig Bayan Voleybol takımı teknik heyet ve oyuncuları Süper Kupa zaferinin öyküsünü Fenerbahçe Televizyonu'nda yayınlanan güncel programını anlattılar. Sarı lacivertli ekibin antrenörü Abbondanza, takım menajeri Çiğdem Can Rasna ve kaptan Eda Erdem Dündar yarı final ve finalde önemli iki takımı saf dışı bırakarak kupaya uzandıklarını vurguladılar.
Is not in tactical, is in mind. After, everything is more easy. Tactical can be better, service can be better, it can be better. I think is this. I think the team deserves this cup.
Evet, öncelikle şunu söylemek istiyorum dedi sevgili koç. Gerçekten biz bu işi kafada kazandık. Çok hak ettik, çok iyi oynadık. Taktik anlamında muhteşem bir performans ortaya koyduk. Çünkü çok önemli iki takıma karşı oynadık. Yani Eczacıbaşı Vitra ve Vakıfbank geçen hafta Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olan takım ve üçüncü olan takım. Bu tarafından bakıldığında Avrupa'nın şu anda en formda en önemli iki tane takımına karşı oynadık. Ama biz de son dönemde, son 15 günlük süreçte çok iyi çalıştık, çok iyi hazırlandık. Evet, taktik çok önemli senin söylediğin gibi ama her şey kafada başlıyor ve biz gerçekten bu organizasyonu, bu kupayı kazanacağımıza her şeyden önce kafamızda çok inanmıştık. Zaten bu inancın ardından saha içerisinde iyi servis atarsınız, iyi blok yaparsınız, iyi manşet alırsınız ama her şeyi özellikle kafada biz bu kupaya ne kadar inandığımızı göstererek başladık ve bu iki önemli rakibi de mağlup ederek kazandık dedi bu kupayı.
Bundan önceki maçlarda, kaybettiğimiz maçlarda da kazanabileceğimiz olan inancımız aslında hep tamdı ama sonunu getiremiyorduk. Biz hep şunu söylüyorduk, yani gücünüzün farkına varın. Çünkü gerçekten güçlü bir takımız, bir arada mutlu olan bir takımız, aile gibi bir takımız. Bunların hepsinin karşılığını almamız gerektiğini düşünüyordum ve inanıyordum. Bu kupa bunu gösterdi ve şu açıdan da çok mutluyum. Kendimize olan inancımızı artık arttığını düşünüyorum. Güvenimizin daha da artacağını düşünüyorum. Bu da ligin son haftalarında kalan tek kupa için bize ihtiyacımız olan bir şey. Süper Kupa bizim hedeflerimizden bir tanesiydi. Kalan son kupayı da alacağımızı düşünüyorum, inanıyorum. Bunun için de elimizden ne geliyorsa yapacağımızı biliyorum.
Yıllardır beklediğimiz bir kupa bu. Uzun senelerdir çalışıyoruz ama nitekim son yıllarda hep küçük şanssızlıklarla elimizden gidiyordu maçlar ve kupalar. Ama bu sene şeytanın bacağını kırdık diyoruz. Maçta 14-9'u gördüğüm zaman tamam artık maç sayısı geliyor ve biz yaklaşık bir dakika içerisinde bu kupanın sevincini hep beraber sahanın ortasında yaşayacağız diyordum. Nitekim de öyle oldu. Gerçekten çok seyir zevki yüksek, kaliteli bir maç oldu. Arkadaşlarımı kutluyorum. 2,5 saati geçen bir karşılaşma oldu. Onun öncesinde Eczacıbaşı'nı çok ciddi 3-0 net skorla kazanıp finale adımızı yazdırdık.
Tabii ki de zorlu geçti bizim için. Hem mental anlamda hem fiziksel anlamda zorlandığımız anlar oldu. Düştüğümüz, tekrardan geri geldiğimiz anlar oldu maç içerisinde. Setlerde bunu yaşadık ama sonunu güzel bitirdik. Bu bizim için gerçekten mutluluk verici. Çünkü dediğim gibi özlediğimiz bir kupaydı bu. O yüzden onun mutluluğunu çok güzel bir şekilde çıkarıyoruz.
Sırada Fenerbahçe Grundig'in Süper Kupayı almasının yazılı basına yansımaları var. Gazeteler Sarı Melekler'in nefes nefese geçen mücadelede Vakıfbank'ı mağlup ederek kupayı ikinci kez müzesine götürdüğünü yazdı.
Milliyet Gazetesi Fenerbahçe Grundig'in Süper Kupa zaferini Başkent Melekleri başlığıyla haberleştirdi. Gazete voleybolda Kadınlar Süper Kupa Ankara'da sahibini buldu. Vakıfbank'ı tiebreak seti sonunda mağlup eden Fenerbahçe Grundig tarihinde ikinci kere bu kupanın sahibi olmayı başardı diye yazdı. Süper Sarı Melekler başlığını atan Habertürk gazetesi Fenerbahçe Grundig'in nefes kesen maçın ardından Vakıfbank'ı dize getirdiğini kaydetti. Akşam gazetesi Süpersin Fener başlığını kullanırken Sabah gazetesinin tercihi Sarı Melekler Süper Kupa'ya kanat çırptı oldu. Fotomaç gazetesi de Süpersin Kanarya başlığını tercih etti. Sarı Melekler son 2 yılın şampiyonluğunu nefes nefese devirdi diye yazan Hürriyet gazetesi Süper Fener başlığını attı. Cumhuriyet gazetesi Süper Fenerbahçe, Sözcü gazetesi ise Filenin Süperi Sarı Melekler başlığını kullandı. Kraliçe Fener başlığını tercih eden Türkiye gazetesi, kimin muhteşem performansıyla mutlu sona uzanan Fenerbahçe Grundig kupayı ikinci kez müzesine götürdü ifadelerini kullandı. Fener File'de Süper Bugün gazetesinin başlığı olurken Vatan gazetesi Süper Melekler başlığını attı. Ankara'da oynanan Süper Kupa finaline taraftarların yoğun ilgi gösterdiğini yazan Posta gazetesi Fenerbahçe Grundig'in Süper Kupa zaferini File'de Süper Kupa Sarı Melekler'in manşetiyle haberleştirdi.